Eğer Allah Azze ve Celle, teorik konuşalım, geleceğe dair bilgiyi ilmiyle, kendisine has ilmiyle biliyorsa, o zaman bunun gereği sizin sorduğunuz soruda bir kimsenin soracağı bir soru ve somut örnekten gidelim, Yahudilerin soracağı bir soruyu ve vereceği cevabı da önceden bilmiş ve Kitab-ı Mukaddes'in indirilmesinde Levh-i Mahfuz'da zaten onu hazır bulundurmuş demektir.
Oldu.
Eğer geleceği yani biliyorsa, bu şeyi geçiyor çünkü sizin artık. Yani hayalini, siz bu açı buradan bakınca arızi bir durum ansızın gelişti ve öngörülemeyen bir farklılık oluştu. Soru ortaya çıktı. Levh-i Mahfuz'da kitap baştan paket olarak getirilmiş, o ayrıntı yok. Hemen zor bir sıkıntılı durum. Ama bu, bu sıkıntıyı siz öngörürken şu ilkeyi ihlal ettiniz. Önden bilecekti Allah Azze ve Celle gaybı. Dolayısıyla Kur'an'ın nüzulünde de aynı şey işlemiş durumdadır. Ve bu Kur'an'ın kendisiyle de bir mucize olarak yaşanmış ve önümüze de kanıtlı bir halde çıkarılmış durumdadır. Nitekim ben şöyle düşünüyorum. Kur'an'ın nüzulü değil mi ki tedricidir? Peyderpeydir, ayet ayettir. Ve değil mi ki yaşanan olaylarla ilişkilenmekte, ilgilenmekte, zamanla ilişkilenmekte, hadiselerle ilişkilenmekte. Yani adamın birinin karısı bir adamla zina ediyor. Adam yatakta yakalıyor bunları. Günlerce bu durumu yani yatakta yakalıyor. Ondan sonra işte onun bu durumu nasıl çözecek onu düşünüyor. Hali hazırda geçerli olan ayetlere göre de bir kimse bir zina hadisesi gördüğünde tekse tanık olarak söylememeli. İki kişiyseler de söylememeliler, üç kişiyseler de söylememeliler. Dört kişi değillerse kimse ağzını açamaz. Kur'an'da bunlar ayet olarak var. فَأْتُوا بِأَرْبَعَةِ شُهَدَاء فَإِذْ لَمْ يَأْتُوا بِالشُّهَدَاءِ فَأُولَٰئِكَ عِنْدَ اللّٰهِ هُمُ الْكَاذِبُونَ. Getirin dört tane şahit. Yok, getiremiyorsunuz. Üç kişi. Üçü de yalancı bunlar.
Sopa gibi.
Ve bunlar kırbaçlanıyor. Şimdi adam neticede artık iyice bunalmış, bir arkadaşına demiş ki ya birinin hanımı zina ettiğini adam görse ne yapacak bu adam şimdi? Kendisi yaşamış, başına gelen bir olay. Yapan adama birader sen devam et de ben üç arkadaş daha bulayıp geleyim diyemeyeceğine göre öldürse diyor siz de onu öldürürsünüz kısas gereği. Bu da Kur'an'da var olan bir hüküm. Kalksa öldürse Kısas gereği siz de onu öldürürsünüz. Adama bekle giden ben birilerini bulam dese bu olacak şey değil. Ne yapacak bu adam?
Soru sorduruyor kendisi. Kendisi sormuyor, başkasına sordu.
Tabii bir de şey tarafı var, zor tarafı var. Bu soru Allah'ın elçisine gelip danışılıyor, soruluyor. O da bu sorudan büyük sıkıntı duyuyor. Hakikaten problemli. Ve ayetler, li'an ayetleri nazil oluyor. Yani Kur'an'ın tedricen indiği, bir sabah kalkıyorlar li'an ayetleri gelmiş, hayırdır? Böyle değil. Sahayla birebir de eşleşiyor. Böyle yani sabah gazeteler yayınlanıyor, olaylarla iç içeyken nasıl böyle garip, ucube, ilgisiz, alakasız değilse Kur'an hakikaten yani sahayla uyumlu bir süreç içerisinde nazil oluyor. Saha muhtes, Kur'an ise ilmi ezeli de Cenab-ı Hakk'ın işte levh-i mahfuzda levh-i mahfuza indirip sonra peyderpey indirdiği ilahi kelamı. Eğer sahaya göre Allah Azze ve Celle durup durup gelişmelere göre yazıp göndermiyorsa o zaman önceden bu olayların olduğu anları da olacağı anları da gayben bildiği için o zaman eli kolay. Şu olay şurada yaşandığında bununla ilişkilendirip bu ayeti indiriyor. Şu olay şurada yaşandığında bununla ilişkilendirip. Yalnız şöyle bir sorunumuz var. Eğer Allah Azze ve Celle gaybı biliyor ve olaylarla ilişkilendirerek bunu önden kurgulayarak gönderdiyse o zaman kitabın sahadaki dağınıklıktan hiçbir eser taşımaması lazım. Çünkü sahada gelişmeler rastgele yaşanıyor. Sizin o zihninizi rahatsız eden tarafı o rastgelelik. Yani biri sorsaydı birdenbire her şey değişecekti. Hadi olmadık bir ayet çıktı şimdi. Ee, bu ayet hiç planlanmamıştı. Yani adam sordu diye oldu falan. O zaman önümüzde eğer bu deminki teorik çerçeve geçerliyse o zaman önümüz gaybı bildiği için Allah Azze ve Celle yine istediği kitabı, istediği ifadelerle, istediği olaylarla zamanla ilişkilendirerek ama yine de insicam içerisinde tutabilmiş olması gerekir. İşte Kur'an'ın var olan insicamı bunun apaçık bir kanıtıdır. Şu haliyle Kur'an-ı Kerim'i bir insana inandıramazsınız olaylarla ilişkili olarak an be an, bazen dakika dakika indiğini, zaman zaman indiğini. Siz zaman zaman not tutun. Ben tutuyorum zaman zaman not. Yani bu notlarım arasında bunların birlikteliğinden bir insicam çıkması, bir şey olması imkansız bir şey. Bir kitabı yazarken bile bir müellif biraz uzun zaman sürüncemede kalsın, şey yapsın, o kitabın ruhen insicamı bozuluyor.
Şu kadarını yazdınız, epey bir araya zaman girdi, olaylar girdi, dönüp devam edeceksiniz. O şeyden koptuğunuz için devam edemiyorsunuz ve çalışma hakim kalıyor. Öyle ya oturacaksınız böyle çocuk doğurur gibi yükleneceksiniz. Ne var ne yok yazacaksınız, çıkaracaksınız ve o kendi içerisinde bir insicamı olacak. Çünkü o, o esnada hakimsiniz. Nerede ne yazdığınızı biliyorsunuz. Yoksa yirmi üç sene içerisinde öyle zam, bir gün gelecek bir ayet, bir gün gelecek iki ayet, bir gün gelecek üç ayet, bunlar yan yana gelecek. Bunlardan hiçbir şey çıkmazdı ortaya. Orada söylediğinizi burada unutur, burada söylediğinizi orada unutur.
Kırklara çalışmak.
Çelişkileri bırak, düzensizlik, dağınıklık, parça parçalılık ve alakasızlık alır başını giderdi. O yüzden Cenab-ı Hak لَوْلَا نُزِّلَ هَذَا الْقُرْآنُ جُمْلَةً وَاحِدَةً, bu Kur'an tek bir defada indirilseydi ya diyen kafirlerin ifadesine karşılık كَذَٰلِكَ لِنُثَبِّتَ بِهِ فُؤَادَكَ, biz böyle indiriyoruz ki senin gönlünü bununla sabitleyelim. Hem vahyin indiği dönemde peyderpey inişi onlara sürekli vahiy ilmi iklimi, ikliminin tadını yaşattı. Hem de bize böyle büyük bir mucize bıraktı. Böyle büyük bir mucize bıraktı. Şimdi ben bunu bazen anlaşılsın diye şöyle örnek veriyorum. Ben size bir böyle zaman zaman küçük küçük kağıtlarla şey gönderiyorum. Yazı gönderiyorum. Siz de bana soru soruyorsunuz. Bazen soru işte yaz, cevabını yazıyorum, şey diyorum. Sonra kağıdın boş kalan kısımlarını kesiyorum falan. Böyle sorularla ilgili cevaplar gönderiyorum. Yazılar, sorular hep sizin sorularınızla ilişkili falan. Böyle yüz tane kağıt geldi gittiğini düşünün. Sonra diyorum ki size o kağıtları bir, sendeki o kağıtları bir topla. Şöyle bir yan yana getir. Tam da sizin sorduğunuz soruların cevabı ile oluşan çizgiler, şekiller bir araya toplayıp şöyle yan yana koyunca uzaktan bakıyorsunuz ki muazzam bir resim ortaya çıkıyor. Hiç yani sizin resminiz çıkıyor mesela. Veya, evet. Veya o zaman diyorsunuz ki bu her bir kağıtta benim sorularımın cevaplarını da işlediği yerde aslında çok önceden kendi tasarımını yapmış. İlk kağıt da bunun içerisinde dahil olmak üzere son kağıda kadar istisnasız, çünkü hepsi bir puzzle'ın, puzzle gibi de düşünebilirsiniz. Bir tanesi uyumsuz olsa dışarıda kalır. Nitekim yani senin puzzle'ından bir tane benimkine, benimkinden bir tane seninkine karıştıysa senin puzzle'ında artık bundan sonra kıymeti yok, benimkinde kıymeti yok. Resim hiçbir zaman çıkmaz ortaya. Ama size gönderdiğim kağıtları birleştirince resimle karşılaşıyorsunuz.
Diyorsunuz ki bu bunların hepsini önceden bilmiş, verdiği cevapları da yazarken o resmi de bir taraftan nakşetmiş. İşte gelen peyderpeye gelen ayetlerin bizim önümüzde böylesi insicamı sağlam, mantık ilgisi son derece güçlü, hatta derinlik sahibi, yoğun anlam derinliği sahibi bir kitap ile bizi yüzleştiriyorsa, biz o günkü insanların yaşadığı kadar büyük bir hazzı ve mutluluğu ve mucizeyi yaşıyoruz. Bu kitaba yirmi üç sene yolda olacak, deve sırtında olacak, bir yerde rastgele otururken olacak, savaşta olacak, aşama aşama peyderpey gelecek ve insanlığın en çok okunan kitabı olacak. En insanların ağzını açık bırakan, hayreti mucip ve söylediği her sözü en doğru söyleyen kitap olacak. En son mortgage şeyinde bir tane o uluslararası bir kalem, ekonomist. Yani bana kızacaksınız ama diyor bu konuda Kur'an doğru söylüyor. Biz faizi bırakmalıyız. İktisadi sahada konuştuğunda en doğrusunu söyleyecek. Sosyal sahada konuştuğunda en doğrusunu söyleyecek. Gökten konuşursa az az konuşuyor ama en can alıcı şey o söyleyecek. Bugün için insanlığın evren teorisi işte Big Bang diyorlar. Dönüp hemen Kur'an'a geliyoruz. Aa bak burada diyor diyoruz değil mi?
Kun feyakun.
Veya kânetâ ratkan fefataknâhumâ veya göklerin genişlemesi mesela. Nobel'i kazandırdı o iki kardeşe. Hangi konu? Demire geçin. Kur'an'ın ilk tek tek ayetlerini okuyoruz. İşte Maide suresindeyiz şu anda. beş altı cüz oldu mu? Kendi içerisindeki insicamı, tutarlılığı bu da bu kadar olur. Siz bugün elinizdeki o gelişmiş akıllı telefonlarınızla bile her gün yazacağınız yazılar arasında bir sene içerisindekileri bile bir insicam içerisinde toplamanız, önden plan yapmadıysanız neredeyse imkansızdır. Tez yazan öğrencilere hocaların ilk söylediği şey önce bana planı getir. Ya hocam dur yazacağız. Önce bana planı getir. Ya planı yazmadan yazsak işte elimizde malzeme var, saçma sapan bir şey çıkar oğlum. Ya oturuyorsun önce üç ay plan yapıyorsun. Plan çıkıyor ortaya. üç sayfa dört sayfa plana bakıyor. Hoca rahatlıyor. Diyor ki tamam bu tez olur. Ve gidiyorsunuz o tezi yazıyorsunuz. Artık plan çıkarılmış. Alt başlıklara varıncaya kadar. O, o bir insicama sahip ve onun bir anlamı var. Siz öyle kağıdın kalemin olmadığı, çoğu yazılanın deve sırtı kemiklerine yazıldığı, insanların ezberlediği bir muhitte derlenen, toplanan bir kitaptan söz ediyorsunuz ve bunu okuduğunuzu söylüyorsunuz, öyle mi? Bunun tek açıklaması var. لِنُثَبِّتَ بِهِ فُؤَادَكَ. Gönlünü sabitleyelim diye.
O yüzden öyle bir arızi durum yok. Eyvah sordu ve bütün artık her şey bozuldu. Bu bilim kurgu filmlerinde oluyor. İleri zaman ilerisi yapılan bir yanlışlıkla sistem zora giriyor. Allah Azze ve Celle'nin bilgisi öne doğru aşılacak, geçilecek, kısa devre edilecek bir bilgi değil. İstisnası yok. Dolayısıyla zaman sonra anladım ki ben ne hareket yaparsam yapayım, önceden o benim tam da yapacağım hareketi bildiği için ben Allah'a sürpriz çıkaramam. Onun bilgisini öne doğru aşamam. Ama bu benim yaptığım hareketlerde özgür olmadığım anlamına gelmiyor.
Orada karıştırdılar.
Güzelliği de ilginç olan da bu ki o bana dokunmadan ileriye doğru benim veya gelişmelerin şeyini okuyor. Bu nasıl bir ilimdir dediğiniz yerde işte bu Allah'ın ilmidir.
Zatına mahsus.
Ona zatına mahsus bir ilmidir. O yüzden zatını tarif ediyor. قُلْ لَا يَعْلَمُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ الْغَيْبَ اِلَّا اللّٰهِ. Ne göklerde ne yerde gaybı de ki Allah'tan gayrı kimse bilmiyor. Alimul gaybi ve şehadet diye zatını kitabında övüyor, yüceltiyor. Böyle saçma sapan sıradan bir ilim değil. İşte tam da bizim nasıl olur ya deyip yüz tane bilinmeyen denklemle karşılaşmış gibi kala kaldığımız şey bu işte. Hem benim irademe dokunmayacak hem de benim yaptığım şeyleri önceden bilecek, kayıt altına alacak. Bu Allah'ın ilmidir. Bizi ilgilendiren tarafıyla bizim irademize dokunmuyor ya. Nasıl biliyorsa bilsin yani. Ben iradem, hürriyetim, özgürlüğüm devam ediyorsa Allah'ın bilmesine karşı bir düşmanlığım yok, bilsin. O zatının ilmi benim ona hayranlığımı artırır. Ama biri kalkıp ileriye dönük özgür gelişen, free gelişen, eğer tam bir özgürlük varsa olayları geriden hiç kimse bilemez. Allah da buna dahil derse saçmalamış olur. Çünkü Allah'ı ihata ettik, onun neyin bilip neyin bilemediğini nereden biliyoruz? Allah'ın iddiası şu ki ben biliyorum diyor. En ilimde en kötü şey meçhul alanla ilgili yargıda bulunmak. Bu ilimde en kabul edilemez şeydir. Veri toplamadığın, kuşatmadığın bir alanla ilgili yargıda bulunmak. Yani tabiri caizse deneyi yapmadan sonuç söylemek gibi bir şey. Veriyi toplayacaksın, incelemeni yap, etraflıca o da yapacaksın. Belli yavaş yavaş hafif hafif yargılarda bulunmaya başlayacaksın. Şimdi ben bilemiyorsam, A da bilemiyorsa, B de bilemiyorsa Allah da bilemez efendim. Biliyorsa bizi kesin zorlamıştır. Demek bu doğru bir şey değil. Allah hem bilmiştir hem de bizi zorlamamıştır. Dolayısıyla yarınlarda kim ne yiyecek onu öncesinden hazırlayan, ona eceli müsemmayı nerede öleceğini bile وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ, hiçbir can nerede, hangi toprağa düşecek, ölecek bilemezken Allah bilmektedir. Ki o toprak, yani o son nokta var ya, kişinin yaşamı boyuncaki bütün tercihlerinin neredeyse bileşkesi gibidir, değil mi? Yani oraya gittim şöyle oldu, ondan ondan küstüm, kavga ettim, buraya geldim, orada iş buldum, işi beğenmedim, buraya gittim. Yani böyle bir başıboş bir vektör düşünün, geziniyor, geziniyor, geziniyor. Biliyorsunuz ne kadar çok sayıda olursa olsun vektörlerin bileşkesi başlangıç noktasıyla son noktayı birleştirdiğiniz zaman o bileşke çıkar. Yani o son yere düştüğü yerde artık hareketsiz kaldığı yeri Cenab-ı Hak وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ. Onu biliyorsa aradaki bütün vektörleri biliyor demektir. Bütün aradaki kırılmaları biliyor demek. Bir tanesini bilmese o yeri doğru kestiremez. Ama o hala bağımsız. Bu da Allah Azze ve Celle'nin ilmi zatına ait bir ilmi. Biz elbette ki böyle bir şey biz yap- yapamıyoruz. Yapılmasını da tasavvurumuzu bile aşıyor. Ama Allah Azze ve Celle bunu yaptığını ve bize yaşattığını hayatımızda görüyoruz. Ölüm anımızın rastgele olduğuna inanmıyorsak, ölüm yerimizin rastgele olduğuna inanmıyorsak, şu ebeveynden oluşumuzun ve şu evlatlarımızın tesadüfen geliştiğine inanmıyorsak, bunların hepsi adıyla sanıyla Allah Azze ve Celle tarafından yerli yerince bilindiğini ve öylece muhkem olduğunu görüyor isek, o zaman geçmişteki bütün gelişmeler ve gelişen olayları o yüce muktedir Allah Azze ve Celle bilmektedir. Bir tarihte bir babamın akraba arkadaşı hanımından boşanmış, sonra da evlenmiş, başka çocukları falan var, onun evindeyiz. Hala o hanımından boşanma meselelerini konuşuyorlar. Babam hala orada, işte sen orada haklıydın da işte orada şöyle oldu da aslında falan. Ta Almanyalara gidiyor mesela. Adam bir ara böyle burasına geldi. Etrafta dolaşan böyle üç beş tane çocuk var yeni hanımından. Bir tanesini kaptığı gibi dedi. Ya hacı dedi, bu dedi boşuna mı dedi yani. Tamam böyle. Koca çocuk böyle. Bu kendisini eğer aklamak için söylüyorsa tamamıyla yanlış. Yani zaten bu çocuk olacakmış. Demek ki zaten o süreçler yaşanıyor. Ama şey boyutuyla elbette ki Allah Azze ve Celle'nin bu gelişmeleri bildiği ve onun yeni evleneceği hanımdan doğacak çocukları da bildiği, onlara da ecel, ömür, şekil, suret tarif ettiği, tasnif ettiği, elbette nasip, kısmet, eş hepsini önceden bildiği ve takdir ettiği elbette ki gayet açık. O yüzden Hazreti Musa şeye geldiğinde Gecenin karanlığında, soğukta, son ilgide gideyim şurada bir şey gözüküyor, size bir şeyler getireyim, belki ısınırsınız. Son ilgi de o. Ailesini bir yerde bırakıp soğuk bir gecede inni anastu naran, ben bir ışık görüyorum. Lealli atikum minha biqabasin, oradan size bir ateş parçası getiririm, köz getiririm. Leallekum tastalun, sizler de ısınasınız diye deyip ailesini bırakıp yaya devamla tek başına yürüdüğü yerde onu bekleyen Ya Musa inni anallahu, ey Musa ben Allah'ım diyecek olan Allah Azze ve Celle'dir. Ve onun oraya gelişini ثُمَّ جِئْتَ عَلَى قَدَرٍ ya Musa, sonra bir takdir üzere buraya geldin diyor. Onu orada Allah Azze ve Celle bekliyordu ve onun oradan geçeceğini biliyordu. Hani yer tarif ediyor değilim Allah Azze ve Celle'ye orada bekliyor diye de mikatı anlamında ona vahyettiği, ona seslendiği e, zaman ve yer anlamında bunu söylüyor. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle öncesinde sonrasını biliyorsa bu tür şeylerin hiçbirinden açık vermeyecek demektir. Ve istediği yerde istediği olayla ilişkilendirip baştan tamamen hazırladığı vahyini güzelce indirecek. Hem o günkü insanları vahyin sıcak iklimiyle sürekli iç içe yaşatacak, hem de sonrakilere böylesi muazzam tertibi açısından, kendi iç ayet örgüsü açısından, insicamı açısından olağanüstü bir kitap bırakacaktır. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين.